Bize yapılan büyük haksızlığı ve askeri darbeyi protesto etmek için toplandık. İzmir'deki sivil toplum kuruluşları olarak bizler bu zulme hayır diyoruz. Bu zulüm asla kabul edilemez. Bu münasebetle bugün burada İzmir S T K'ları olarak iki basın açıklaması yapacağız. Bu basın açıklamalarını okuyup dinledikten sonra sessiz bir şekilde dağılacağız inşallah. Basın açıklamaları yapmadan önce Kur'an-ı Kerim okumak üzere Bedirhan kardeşimizi çağırıyoruz.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ın üzerine olsun. Salat ve selam Efendimiz, Seyyidimiz, Serverimiz ve aziz öğretmenimiz olan Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Ve Allah'ın selamı siz değerli İzmir halkı ve saygıdeğer basın mensuplarının üzerine olsun. Kardeşlerim, malum olduğu üzere iki gün önce Mısır'da bir darbe gerçekleşti. Ve bu darbe halkın iradesiyle seçilmiş olan Muhammed Mursi idaresindeki yönetimindeki sivil yönetime yapıldı. Mısır yaklaşık elli yıldır zulmün, esaretin pençesinden bir türlü kurtulamamıştı. Ta bir sene öncesine kadar. Bir sene önce ilk defa halkın meydanlara inmesiyle Mısır diktatörlerin yönetiminden sivil bir yönetime kavuşmuş oldu. Ve bu sivil yönetimin neticesinde Muhammed Mursi halkın yüzde elli ikisinin oyunu alarak yönetime geçti. Muhammed Mursi yönetiminden evvel malum olduğu üzere Mısır kendi öz evlatlarını cezaevinde çürütecek kadar gaddar bir yönetime sahipti. Kendi içerisinden çıkmış seçkin ve müstesna ulemayı dar ağaçlarına götürecek kadar gaddar bir yönetime sahipti. Ama halk iradesini ortaya koydu ve yönetimini seçtikten sonra emperyalist güçler ve yerli işbirlikçileri rahat durmadılar.
O güne kadar elektrik kesintisi görmeyen Mısır bir anda elektrik kesintileriyle karşılaştı. Sermaye sahipleri servetlerini, sermayelerini piyasadan çektiler. Ve birkaç tane çapulcuyu, birkaç tane azgını meydanlara indiler, indirdiler ve bu şekilde Mısır'ın gerçek sahipleriymiş gibi, halkın gerçek iradesiymiş gibi dünyaya bunu servis, servis ettiler. Ve bunun neticesinde ve bunun neticesinde ne yazık ki bu menfur hadise meydana geldi ve darbe vuku buldu. İzmir'den Mısır'a kardeşlere bir selam. İzmir'den Mısır'a kardeşlere bir selam. İzmir'den. Bu darbe neticesinde dünya müstekbirlerinin tamamının aynı safta yer aldığına şahit olduk. Başta zalim Esad olmak üzere Suud Kralı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kralı ve aynı şekilde bütün Batı dünyasının sözde demokrasi savunucularının bu darbe münasebetiyle aynı safta durduğuna şahit olduk.
Bilindiği üzere Mısır'da yaklaşık kırk yıl diktatörlük rejiminden sonra halkın yaptığı devrim ile beraber Mısır'da ilk defa seçimle Muhammed Mursi iş başına geldi. Muhammed Mursi'nin bir yıllık yönetimi süresince Mısır birçok entrika ile baş başa bırakıldı. Halkın yüzde ellisinin oyunu alan yönetimin hakim bırakılması için emperyalist güçler ve dünya müstekbirlerinin desteğiyle her türlü komplo devreye konuldu. Bu komplolar neticesinde azgın azınlığın ve dünya müstekbirlerin desteğiyle ülkede darbe yapıldı. Bu darbe emperyalist güçlerin ümmetin başına musallat ettikleri gerici bölge yöneticilerinin ve Mısır içindeki İslam'a ve Müslümanlara düşman kesimlerin işbirliğiyle gerçekleştirdiği ortadadır. Müslümanların ve özellikle İhvan-ı Müslimin cemaatinin iş başına gelmemesi ve başarılı bir örneklik göstermemesi için yapılan bu gayrimeşru darbeyi telin ediyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.